Değerli izleyenler, Antalya Fuarı'nda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şu anda Safa Tarım standındayız. Yanımızda firmanın dış ticareti müdürü Halil İbrahim Büyük Egen var. Kendisi bize hem Safa Tarım hakkında bilgiler verecek hem kendisiyle fuarı değerlendireceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil İbrahim Bey. İlk önce biz Safa Tarım hakkında bilgiler verebilir miyiz?
Tabii Safa Tarım aslen şirket olarak 1974 yılına dayanıyor kuruluşu. Türkiye'de ana faaliyet alanı tarım ilaçları üretimi, bunun yanında halk sağlığı ürünleri, tohum üretimi ve gübre grubunda üretimleri olan bir şirketimiz.
Oldukça geniş aslında bir üretim gamınız var diyebiliriz.
Doğru, oldukça geniş üretim ağımız var. Yaklaşık 600 tane zirai ilaç ruhsatı, bunun yanında halk sağlığı ruhsatları, tohum çeşitlerimiz, gübreler. Bir de buna ilave tohum araştırma ve tohum ıslahı üzerine de yetkin bir kuruluşuz.
Peki ıslah yaptığınız çeşitler hangileri tohumda?
Genelde sebze gruplarında çalışmalarımız oluyor. Dediğim gibi ana alanımız tarım ilacı ama bunlar da yan iş kollarımız, öyle söyleyeyim. Birkaç iş alanında faaliyet gösteriyoruz.
Biraz aslında tarımsal ilaçlamanın önemini de konuşalım. Çünkü gerçekten kalıntı sorunları da yaratabiliyor. Bu ilaçlar aslında çözüm için kullanıldığı zaman belli noktalarda fazla olduğunda kalıntılara yol açıyor, ürüne, mahsule zarar verebiliyor. Bu noktada olması gereken nedir? Yani üretici bunları nasıl uygulamalı, neye göre tercih etmeli?
Tabii. Yani bu alanda kalıntıyla alakalı problemlerle ilgili olarak yeni nesil ilaçlarımız daha son ilaçlama hasat arası süresi daha kısa dediğimiz ilaçlar ve daha çevreci, toksik özelliği daha düşük ilaçlar. Buradaki kalıntı problemlerinin ortadan kalkması için biliyorsunuz bütün ilaçların üzerindeki etiketleri Tarım Bakanlığı onaylıyor ve burada belli süreler belirtiyor. Bu ilacı attıktan sonra şu kadar gün bekleyiniz diye. Çiftçilerimizin bu etiketleri çok dikkatli okuyup bu günlere çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu günlere uyulmadığı zaman erken hasat edilen ürünlerde ilaç kalıntısı çıkabiliyor. Bu da bize hem sağlığımıza etkileyecek şekilde hem de ihracat biliyorsunuz alanında çeşitli sıkıntılara yol açabiliyor. O yüzden ben bu alanda daha da ileriye gidebilmemiz için çiftçilerimizden isteğimiz etiketleri ve ürünlerle ilgili yaptığımız yayım çalışmalarını çok dikkatli okumalarını istiyorum.
İhracata değindiniz. Hani ihracatta bu kalıntı da büyük bir problem. Özellikle mesela Rusya'ya yaptığımız yaş sebze meyve ürünlerinde birçok ürün böyle dediğiniz gibi gümrükten dönüyor. Sizin Safa Tarım olarak yapmış nerelere ihracat çalışmaları yapıyorsunuz?
Şimdi tabii o bahsettiğiniz ihracatlar yaş meyve sebze ihracatı. Biz tarım ilacı ihracatı yapıyoruz. Evet, farklı bir alan oluyor. Biz yaklaşık 10 ila 15 ülke arası diyebiliyorum. Özellikle çevre komşu ülkelerden başlamak suretiyle ihracatlar yapıyoruz. Biliyorsunuz bu Türkiye Cumhuriyetler var. Buralar Arap ülkeleri diyebilirim. Mesela Suudi Arabistan, Yemen, Ürdün, Lübnan gibi. Bunun yanında Kuzey Afrika ülkeleri ve Orta Afrika ülkelerine ihracatımız oluyor. Kısmıyla Avrupa'ya ihracatımız oluyor.
Zaten aslında Antalya Fuarı'na katılımın da çoğu baktığımızda dediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyetler ve Orta Doğu'dan gelen ziyaretçiler var. Fuar sizin için nasıl geçiyor peki? Ziyaretçilerin ilgisi nasıl standa?
Bizim için iyi geçiyor diyebilirim. Bugün ilk gün biliyorsunuz. Bir de Antalya'nın havası malum bugün biraz yağışlı. Biz faydalı olduğunu düşünüyoruz fuarın. Yani yeterince yabancı ziyaretçinin olduğunu düşünüyoruz bu saate kadar olan görüşmelerimizde. Faydalı olacağını düşünüyoruz. İnşallah herkes için öyle olur.
İnşallah diyelim, size iyi fuarlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, şu anda Safa Tarım standındaki söyleşimizi tamamladık. Gezmeye devam ediyoruz.